Merhaba arkadaşlar, bugün e, Tom Sawyer kitabının e, üçte birinin özetini çıkaracağım. Normalde e, tek tek, e, hepsini tek tek çıkardım fakat bu u- e, kısaltılmış hali değil, uzun hali. Bu yüzden böyle daha daha zor. O yüzden üçe böldüm. Bugün bir tanesini çıkaracağım kırk, kırk yedinci sayfaya kadar. E, baş, başlıyorum. Şimdi e, Tom Tom Sawyer diye bir tane çocuk var. Gerçek ismi e, Thomas Sawyer. İşte bu çok yaramaz bir çocuk falan. O gün de bir tane yaramazlık yapmış, teyzesi onu arıyor. Ondan sonra diyor, e, bir şekilde teyzesini kandırıp evden çıkıyor teyzesi onu dövmesin diye. Daha sonrasında teyzesi kendi kendine, e, teyzesinin ismi Polly. E, herhalde Tom, Tom'un annesi babası ölmüş veya bir yer, bir yere ziyar, ziyarete gitmişler. Yurt dışına falan mı çıkmışlar ne? Teyzesine bırak, teyzesine bırakmışlar. E, teyzesinin ismi Polly. Polly teyze diyor ki aslında onu çok seviyorum fakat keşke bu kadar yaramaz olmasa falan diyor kendi kendine. Daha sonra e, diyor ki ben ona en iyisi yarın bir ceza vereyim. Yarın zaten tatil günü, e, bir daha böyle bir şey yapmaz. Yarın e, Tom, e, Tom, e, Tom tam dışarı çıkacakken diyor ki e, bizim bahçenin çitlerini boyayacaksın. Daha sonra e, Tom diyor ki ne, neden falan diyor, itiraz ediyor. Ama işte boyuyor. Daha sonra aklına bir fikir geliyor. E, sokaktan geçen çocuklara diyor ki e, o, o işi sanki böyle çok zevkliymiş gibi e, gösteriyor. O işi onlara yaptırıyor. Ve e, yaptırmak için üstüne bir de bir sürü şey de alıyor. Mesela elma alıyor, oyuncaklar alıyor. Bu uçurtma falan alıyor. Ve üst, üstüne e, hepsini bir, bir, çok kısa bir sürede bitiriyor. Ve üç, bir de üç, üstüne üç kat badana, badana çekiyor çite. Yani arkadaşları çek, çekiyor. Sonra Polly teyze diyor ki ben üç kat e, bitirdim, hem de üç kat çektim. Polly, Polly teyze diyor ki Af, e, aferin artık çıkabilirsin diyor. Daha sonra Tom ondan sonraki gün okula giderken, ondan sonraki gün çünkü o gün tatildi, sonra ondan sonra e, okula giderken Huckleberry Finn'i görüyor. Huckleberry Finn böyle e, o mahallenin böyle e, bir tane çocuğu, bir yetim e, ve öksüz. Yani annesi babası yok. E, ve sokakta kalıyor ama böyle e, her, bütün çocuklar ona takılmak istiyor böyle çünkü e, bir sokakta yaşıyor, şey yapıyor falan. Cidden havalı olarak görüyorlar Huckleberry Finn'i. E, ve mahallede ondan fazla küf- küfür bilen hiç kimse yokmuş. Daha sonra e, Tom diyor ki nasılsın e, Huck? Huckleberry Finn diyor ki iyiyim sen nasıl, iyiyim sen nasılsın falan diyor. Daha sonra e, E, işte onunla biraz konuşuyor. Daha sonra gidiyor okula. Okuldayken e, bir de şey oluyor. Ha yok. E, Huckleberry Finn'i görmeden önce işte e, orada şey, neyse orayı anlatmasam da olur. İşte Huckleberry Finn'i görüyor da daha sonra okula gidiyor. E, okula gidiyor, daha sonra orada şey yapıyor. E, hoca diyor ki niye geç kaldın? Daha sonra Tom e, sınıftaki arkadaşlarına böyle hava atmak için e, di- diyor ki Huckleberry Finn'le konuşurken geç kaldım. Daha sonra hoca e, hoca diyor ki ne, Huckleberry Finn'le, e, Finn'le mi konuştun? Dedi ki, senden bunu beklemezdim dedi ve e, onu biraz dövdü. Daha sonra tekrardan yerine oturttu. Onu bir, bir kızın yanına oturttu. Daha sonra e, kıza, kıza aşık, aşık olan ona, ona söyledi filan. Daha sonra kız onu dedi ben de sana aşığım. Daha sonra e, e, daha sonra Tom diyor ki gel seninle şey yapalım, nişanlanalım. Böylece büyüdüğünde hiç, başka hiç kimseyle evlenme, evlenmezsin. E, daha sonra nişanlanıyorlar falan. Daha sonra e, o, o kız e, Tom diyor ki ben e, ben daha önce başkasıyla da nişanlandım. Daha sonra e, ama işte bu, bu onların arasında böyle bir şey. Mesela diyor, diyor ki gel sen nişanlanma ama mesela büyüdüğünde başka kimseyle evlenmeyeceksin e, falan öyle bir şey. Daha sonra e, e, o, o kız e, ağ- e, ağlayarak gidiyor. Daha sonrasında e, Tom bir gün yine yolda yürürken Huckleberry Finn'i görüyor. Elinde bir tane kedi ölüsü varmış. O kedi ölüsü böyle e, onu bir yer, onu bir yere götürüyormuş. Daha sonra demiş e, e, Tom Huck'a demiş ki onu nereye götürüyorsun? İşte Huckleberry Finn demiş ki e, bununla bir şey yapacağım. Böyle büyü gibi bir şey. Diyor ki bu sihirleri yok ediyormuş. Daha sonra diyor ki bir mezarlığa gideceksin, orada böyle bir şeyler diyeceksin falan. Daha sonra onlar gidiyorlar mezarlığa, bir şey, böyle bir şeyler yap bir şeyler söylüyorlar. Ee, arkadaşlar o mezarlık kısmı bu, bu bölümde değildi. Diğer bölümde onu söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.